Emin misin Fatma Ana?
He, Gülümser öyle istedi. Gonca yirmi beşine varınca dedi. E, gün boyun vakit tamam.
Bak, bu işin dönüşü mönüşü yok.
Ha.
Bir anda bu tapuları önüne koyunca kızın kafası allak bullak olacak.
E, su karışmadan bulanmadan denize kavuşur mu hiç?
Kavuşmaz tabii canım. Karar senin Fatma Ana. Rahmetli Gülümser'in kızı. Gonca Aydın. Her şeyi ona devredeceksin, doğru mu?
E, doğrudur. Ama öyle hemencecik değil. Benim şartım var.
Nasıl bir şartmış bu?
E, onu da böyle bir kendisi bir kalkıp geliversin de yüzüne yüzüne diyen ben onu.
Neyse bir bakalım bir. Gonca Aydın numarasını bulabilecek miyiz?
Tamam.
Ah, sizinle paylaşmak istediğim çok güzel bir haber var.
Alo.
Gonca Aydın'la görüşmek istemiştim.
Benim.
Gonca Hanım.
Kadın istihdamı üzerine olan bu proje yakın zamanda uygulamaya konmak üzere.
Size Isparta'da...
Şu anda adını söyleyemeyeceğim çok önemli bir marka tarafından satın alındı.
Ee, Gonca Hanım, size Isparta'da kalan mülklerle ilgili olarak aramıştım. Devrin yapılması için. Alo. Ee, Gonca Hanım. Alo.
Ne oldu Hidayet?
Allah Allah, kapattı.
Here. Kapattı mı? Sen kıza yanlış bir şeyler mi dedin?
Yok canım, duydum işte Fatma Ana. Ee, tam açıklıyordum ki kapattı.
İyi, iyi.
Kim arıyor ikide bir ya? Kim bu? Efendim? Kimsiniz?
Gülümser Hanım'ın kızı değil misiniz? Gonca Aydın.
Evet. Benim.
Heh, e, Gonca Hanım, şu an önümde annenizin son arzusu üzerine size devredilecek olan Isparta'daki evin ve arazilerin tapusu var.
Ne tapusu? Ne, ne tapusu? Ne evi? Bizim Isparta'da bir şeyimiz kalmadı ki.
Ayrıntıları telefonda vermem doğru olmaz. Bir takım e, şartlar mevcut. Isparta Eğirdir'e gelmeniz gerekecek. Size iletişim bilgilerini mesaj olarak atacağım. Sizi en kısa zamanda Isparta'ya bekliyoruz.